Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MacBook yazıcı ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte kablo ile yazıcıyı takıyorsunuz. Yazıcının seçeneğini doğrulayıp buradan ağ öğesini, sonra da işte ekle seçeneği göreceksiniz. Yazıcının mutlaka buraya ismini girin ve bu şekilde MacBook'a kablo vasıtasıyla yazıcı bağlantısını gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir tane yazıcı MacBook'a eklemek istiyorsanız bunun hangi marka olduğunun herhangi bir önemi olmaksızın ekranda bahsettiğimiz aşamaları uygulayarak kablolu bağlantı yöntemiyle ekleyebileceksiniz. Önemli olan burada işte yazıcının ekleneceği seçeneği bulmak olacaktır. Ve yazıcı burada tabii ki MacBook ile arasındaki bağlantı tam sağlandığında network yani ağ öğesi üzerinde görüntülenecektir. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.